Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte lezzeti muhteşem olan Hatay'a özgü çökelekle olan sürk yapalım. Sürk için gerekli malzemeler: 1 kilo çökelek, 1 yemek kaşığı kadar biber salçası, 2 yemek kaşığı kadar kurutulmuş, dövülmüş baş biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı rezene, 1 çay kaşığı kişniş. Üzerine bolca kekik ilave edelim. Tüm malzemeyi ekledikten sonra çökeleği iyice yoğuralım. Çökeleğimiz ne kadar iyi yoğrulursa sürkün lezzeti bir o kadar güzel olur arkadaşlar. Çökeleğimizi kıvam alana kadar iyice yoğuralım. Kıvamı bu şekilde olacak. Kıvam alan çökelekten avuç içi büyüklüğünde alalım. Avucumuzun içine bastırarak şekil verelim. Şekil verdiğimiz çökeleği önceden hazırladığımız tepsinin üzerine yerleştirelim. Temiz bir kağıdın üzerine yerleştirelim. Çökeleğin fazla suyunu çeksin diye. Yine tekrar bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Yine tekrar yuvarlayalım. Şekil alana kadar.
Kıvamı bu şekilde olacak. Hemen şöyle bir tane de küçük göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde küçük yapılanlarda 3-4 gün kuruduktan sonra kavanoza zeytinyağının içine ıslanıyor arkadaşlar. Zeytinyağının içinden direkt alıp yiyoruz, kullanılıyor. Hemen şöyle bir tane daha küçük nasıl yapılıyor göstereyim arkadaşlar. Tüm çökelek bitene kadar bu işlemi yaptım. 5 tane büyük, 7 tane küçük sürk çıktı arkadaşlar. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.